Selamun aleyküm arkadaşlar.
Düşmanlar beş saniye sonra savaş alanına ulaşacak.
Vallahi bugün elimde X.Borg var.
Hepsini ez ve geç. Minyonlar doldu.
Karşımda da Zilong var. Ya şey, şarjım yüzde on dokuzmuş, ona baktım da. Ya birkaç gündür saçma takımlar denk geliyor. Yani takımın içindekiler birazcık saçma. Bunun ilhamı var. Şu anda ilhamına güveniyorum. Ya ben kasılmama odaklanacağım.
İlk kan.
O şu anda
Toplan.
iki level oldu. Yaklaşık beni çekip ilhamı da basıp teklemeyi düşünüyorum. Aynı olay. Şu kalkanı kırdırmamam lazım.
Takım arkadaşın katledildi. Düşman katledildi. Takım arkadaşın katledildi.
Aa, elim gitti şeye bastım. Yani. Sen niye öyle bir ilham basıp pushladın orayı? Neden öyle lan sen de onu?
Kaplumbağaya saldır. Düşman kaplumbağayı katletti. Takım arkadaşın katledildi. Düşman katledildi. İkide iki.
Kötü patladık ya onu. Ya Change sal be kanka.
Toplan.
<clears throat>
Geri çekil.
Arkadaşlar bu arada ben genelde çok gök kıranla oynuyorum. Bana kill kalmıyor ya. Gök kıran almadım. Gerçekten hani kill kalmıyor.
Düşman katledildi. Seri katil. Takım arkadaşın katledildi.
Şimdi o ultilemek isteyecek.
Takım arkadaşın katledildi. Düşman katledildi. Geri çekil.
Sen benden önce nasıl yedi level oldun?
Buraya kadar. Düşman seri katile bağladı.
Düşman iki.
İkide iki attı.
Sen harbi lan benden önce nasıl iki level oldun? Şey oldun, yedi level oldun.
Saldır. Düşman katledildi.
<laughs> Güzel bir avlama taktiğiydi bu arada. Ya base'e dönüşü çok iyi değil mi ya? Dans ediyormuş gibi yapıyor.
Düşman katledildi. Takımın kaplumbağayı katletti.
Güzel abi. Turtle da aldım. Mis gibi.
Düşman kendini aştı. Ulti hazır değil. Takımın bir kule yıktı. Buraya kadar.
Ha bunlar oyun başında Turtle'ı almıştı.
Saldır. Takım arkadaşın katledildi. Düşman katledildi. Seri katil. Bir düşmanı katlettin.
Bu arada güzel takas oldu.
Aynen kanka. Vur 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 vur. Açacağız burayı.
Bir kuleyi yıktın. Bir düşmanı katlettin.
Kanka onun kancası geldi. Çıkalım.
Geri çekil.
Tamam oğlum. Sen orada birisini gördün yüzde bir milyon.
Kana susamış. Takımın bir kule yıktı. Seri katil.
<laughs> Efsaneydi ya.
Saldır. Geri çekil. Takımın kaplumbağayı katletti.
Efsanesin be Johnson.
Geri çekil.
Ya X.Borg'un ilk geldiği zamanları hatırlıyorum arkadaşlar.
Düşman katledildi. Toplan. Takım arkadaşın katledildi.
Yemin ediyorum ölümsüzdü ya.
Durdurulamıyor.
Yani Hero ölümsüzdü, ölmüyordu.
İki de iki.
Yani beş kişi giriyorduk Hero'ya, bana mısın demiyordu Hero.
Takımın bir kule yıktı. Buraya kadar. Kana susamış.
Yani yok ediyordu ya ortalığı. Keşke o zamanlarında olsa şu an. Kesemezdik ama. Kalmazdı. Bu arada yanlış oynadım ya.
Buraya kadar.
Neyse Zilong'u öldü. Orada aslında direkt ultiyle girmem lazımdı.
Toplan. Geri çekil.
Çok yanlış girdim. Karşımdaki Bennett yani neyin artistini yapıyorsam Bennett. Bu arada Johnson çok tatlı sürmüyor bu arabayı.
Düşman katledildi. Takım arkadaşın katledildi.
Ah be Johnson'ım.
Geri çekil. Düşman katledildi.
Yani şu Immortal'ın çıkması lazım.
Geri çekil. Geri çekil. Takım arkadaşın katledildi.
Geri çekil. Lord'a saldır. Toplan. Bir düşmanı katlettin.
Ya elim habire gidiyor. Şuna.
Düşman katledildi. Düşman katledildi.
Habire canlandıra basıyorum ya, dikkat ettiyseniz. Yani o kırmızı bar canlandırla, yani kırmızı barım olmadan canlandıra bastım mı canım dolmuyor aslında.
Takımın lordu katletti.
Ama hani göz aşinalığı var ya, böyle bir deyim vardır. Bilirsiniz şu an. Ondan dolayı habire basıyorum. Hani canım dolacağını zannediyorum.
Toplan. Saldır. Geri çekil. Geri çekil. Geri çekil. Geri çekil.
Şu anda T F'ye katılamam.
Geri çekil. Takımın bir kule yıktı. Düşman katledildi. Katledildin.
Abi ultime basacak fırsat bırakmadı ya. Kuş.
Takımın bir kule yıktı. Takımın bir kule yıktı. Takım arkadaşın katledildi.
Johnson gel beni al be. Gel beni al. Toplan atayım.
Toplan. Kuleniz yıkıldı.
Gel beni al Johnson.
Kuleniz saldırı altında. Kuleniz yıkıldı. Düşman katledildi. Ulti kullanıma hazır. Toplan.
Kuleniz yıkıldı. Bir düşmanı katletti. Düşman katledildi.
Sana hayırdır birader. Çakal ol hiç. Bu dünyanın tek çakalı bunlar ya. Ya cansın kanka, şimdi giremem ki ya.
Saldır! Lord'u indirelim.
Ulti gelmez.
Geri çekil.
Ağır çekimde gelir. Bir iki tane minyona bir şeye vurmam lazım. Şu yere düşen şeyler var ya, onlar aslında e, bizim için çok önemli.
Lord'da toplan. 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 Bir düşmanı katlettin. Seri katil.
Beni almadın.
Düşman katledildi. Takım arkadaşın katledildi.
Acilen.
Lord'da toplan. Toplan. Kana susamış.
Bana bunu keser ya.
Lord'da toplan.
Bakın o kırmızı bardayken onları aldığımda bana can veriyor aslında. Yani ve şu alttaki sarı var ya, onun birazcık daha hızlı dolmasına olanak sağlıyor. O yüzden aslında güzel bir şey.
Takımın lordu katletti.
Bindim kanka. Şimdi çarptığını patates ederiz mor. Yap şovunu. Kanka ben buraya yürüyerek de gelirdim be.
Düşman katledildi. Durdurulamıyor.
Takımın bir kule yıktı. Katil. Takımın bir kule yıktı.
Bu arada Lord'umuz da geldi. Oyun bitti ya. Arkadaşlar eğer videoda hani hoşunuza da giderse e, yorum yapıp beğeni yaparsanız, takip etmiyorsanız da takip ederseniz beni de desteklemiş olursunuz. Hoşça kalın diyorum. Sağlıcakla.